Merhabalar değerli dostlar. Slayer Legend video serimizin altmış beşinci videosu ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir.
Hoş geldiniz beyefendi.
Evet arkadaşlar, yaklaşık üç haftadır, e, video gelmiyordu. E, güzel bir içerik olsun diye hemen şu yukarıdaki elmasa bir bakalım. Evet, <laughs> kanalımızın rekor, e, elmas kasımını gerçekleştirdik. bir milyon elmasımız var şu anda.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet, bu elması, e, değerlendireceğiz tabi. Eventimiz şuradan hemen shop kısmına geldiğimizde eventimizin ve paketler gitti. Ee, Eli ablamız da üstünü değiştirmiş gene. Eventlerde biliyorsunuz farklı kıyafetler giyiyor.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ee, neyse fazla şey yapmayalım. Ee, videoları hanım da izliyor şimdi, sıkıntı çıkmasın.
Ben salak mıyım?
Salaksın.
Evet salağım.
E tabii.
Tabii salağım.
Salaksın.
Elmas açımına geçeceğim değerli dostlar. Tabi elmasları ilk başta klas açmak istedim. Daha sonra düşündüm ki kısa yoldan nasıl hasarımızı katlarız. Ya açıkçası e, aksesuar yani mantramızı biraz geliştirmek istiyorum ben. Şöyle mantramızı en azından bir yüzde yetmiş şeklinde bir hasar arttırımını yapalım ve stage'imizi artıralım bir artık. Bir sekiz yüz ellilere altmışlara çıkmak istiyorum. Bir yandan da tabii, e, ekstra gold oranımız da sekiz yüz yetmiş yedi binde kaldı. Bu da çok düşükte kaldığını düşünüyorum ben. E, zaten silahta, e, yani şu andaki kastığımız haritada, e, silah haritası. Yani Grade üç silah kasıyoruz bol bol. Buradan da Grade bir zaten altyapımız var. E, zaten Grade ikiden de Grade üçten de güzel bir altyapı geliyor. Şuradan shop kısmında, e, Eli ablamız da bir tane verecek bize zaten.
Tabii efendim.
Buradan da bir beş K'lık bir açım yaparak da bir tane de buradan geri altyapıyla bu işi kısa vadede bir iki hafta içerisinde artık son level silahımızı elimize almış oluruz diye düşünüyorum ben.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bence ondan da birazcık açalım. Klası zaten, e, yapacağız art-, arkadaşlar devamında. Evet, hemen açıma geçelim değerli dostlar. İnşallah güzel bir açılım bizi bekliyor olur. Hadi bakalım. O zaman silahtan başlayalım bir. Silahtan bir on bin yapalım. Daha sonra da hediyemizi alalım.
Tabii efendim.
Şöyle yavaştan başladım. Evet, gelmedi. Şöyle otomatiğe alalım. Şöyle bir dokuz yüze kadar alsın bir yüz K'lık. Grade dört patladı iki tane, çok güzel. Direkt Grade bir patlarsa Mythic zaten bitiririz direkt. Ama bizde o şans nerede, değil mi? Yani evet, bir milyonun altına indik. <laughs> Döner diye bekliyorum ama daha dönmedi. Ya Legendary de fena değil. Patlıyor en azından.
Evet, bir titreme bekliyorum açıkçası ama <laughs> titre, titreyen falan yok yani. Niye yok bilmiyorum, bir duralım bakalım bir. Şöyle bir bakalım. altı bin yüz oldu. Biraz aksesuara geçeceğim değerli dostlar. <laughs> Aksesuara dönelim. Şanssızlık devam ediyor. Yani şöyle aksesuardan başlayayım değerli dostlar. Hadi bakalım. İnşallah Mythic patlar. Yani aksesuardan biraz açacağız. Bir yüz elli iki yüz açalım. Devam etsin. Şöyle bir başlangıçta bir Mythic iki üç falan bir şeyler atsa, sonra da bir bir atsa direkt. Tabi burada biz e, elinin şeyini bir şey yapıyoruz aslında. Hediyesine odaklandık direkt. Ya sadece maksat orada çubuğu doldurmak olduğu için. Tabi bir tane de şey yaparsa mantrayla da yıldız atmış oluruz. Evet arkadaşlar, bu devam ederken ben de e, bir fıkra anlatayım size. Yani en meşhur erkek ve kadın hırsızları evlenmiş. E, tabi e, bir çocuk dünyaya getirmişler. Yani çocuğun bir tane eli e, kapalı, sıkmış böyle. Filan bunun içinde ne var ne yok falan diye bir açmışlar. Bir bakmışlar ki ebenin yüzüğü var. Evet değerli dostlar, açıma devam edelim biz. Legendary bile patlamıyor ya yani. dokuz yüz dokuz yüz otuz bin elmas kaldı. Günden güne eriyoruz. Grade üç bir tane patladı. Ben geleceğini düşünüyorum ya, sanki bir dokuz yüze inmeden bir tane atacak gibi Mythic. İçime doğdu şu anda. Hadi bir kere bizi bir şaşırt be. Ha, bu arada arkadaşlar son videolara Bahattin Bekaroğlu yorum atıyor.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar Furkan'ı. Bahattin Bekaroğlu. Kardeşim yapma, atma D M diyoruz. Sen de gittin. Engelleyin arkadaşlar Bahattin'i de.
Sen de gittin kardeşim. Ha, yorumlarından sonra da bir de şey yazmış. Abi çok kalbimi kırdın, engelledim falan demiş.
Kalp kırdın Tuğkan demiş biri. Olur, ben genelde kalp kırıyorum ya. İnsanların gözünde genelde kalp kıran bir insanım. En azından onların kırılacak bir kalbi kalmış. Bizdekini kaybedeli çok oldu. Kurumuş boğazım gelmiyorlar diyor ağzını.
<laughs> Bu da böyle bir e, an olarak kaldı. Evet, bu arada gerçekten berbat bir açılımla devam ediyoruz yolumuza. dokuz yüz K'nın altına indi. Tabii ki de e, yine olmadı. E, başaramadık. Başaramamaya <laughs> devam ediyoruz.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Grade dört bir tane döndü. Tekrar dönerim dedim. Olmadı. Olmadı, olmadı. Bitmiş. Of. Çok güzel grade şey, legendary patladı. Evet, bu devam ederken arkadaşlar ben bir su içip geleyim.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Elmas günden güne eriyor. Evet, sekiz yüz binde bir durayım arkadaşlar da. Bir bakalım kaç puan kastık. Zaten yeterli değil işte. Valla silah mı dönsek ya? Bu panel benim hiç hoşuma gitmedi. Hiçbir şey atmıyor, bomboş. Ya Legendary'yi kırk nazlı atıyor. Şuna baksana. Şöyle bir duralım. Evet, on yedi bin olmuş. Şuradan Weapon'dan bir devam edelim. Weapon'dan bir tık daha umutluyum ya. Daha çok Legendary patlıyor gibi geldi. Tabi bir levelde fazla onun da etkisi var. Bir yedi yüz elli bine kadar atalım bir bunu. Aslında var ya, direkt Grade bir falan bir Mythic patlası var ya, ne tatlı olur ya. Videoda şey de basarız direkt. Silahı da fulleriz. Nerede bizde o şans?
Bak, takım tutarız, şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Grade bir iyi Legendary patlıyor ama dönmüyor bir türlü ya. Ah bir dönse. Hadi be Grade bir be. Bir tanesi dönseydi var ya, çok iyi olacaktı. Bize direkt Mythic bir patlaması lazım değerli dostlar. Bu arada atağımıza bir bakalım. altı yüz elli bir şu anda. Devam edelim. altı yüz elli birden yani ne kadar çıkacağız bir videoda? sekiz yüz olmuş. Ee, bu arada buna devam edelim. Weapon devam edelim. Bu Weapon'dan bir alalım bakalım. Belki şansımıza patlar bu iki K'lık açımda. Uf, iyi leg patladı.
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Leg iki patladı full.
Leg iki devam ediyor. Hadi ya bir Mythic bir patla da bitirelim bu işi ya direkt. Legendary hadi bir dön ya. Grade bir dönse arkadaşlar acayip tatlı olacak ya. Grade üç dönüyor da Lege döndü büyük ihtimal aynen. Hadi be. Hadi bir titre be mübarek ya. Şöyle bir duralım mı? Bir bakalım. Boşu boşuna elmas da harcamak istemiyorum. dokuz bin olmuş. Evet devam edelim. Son bin açım kalmış. Yani dört yüz bin elmas yedim be mübarek. Bir tane Mythic ver ya. Yani şuna bak ya, yeşil veriyor bir de hala. Evet, şansımız belki şeyde açılır. Aksesuarda açılır. Evet Grade üç. L G döndü büyük ihtimal. Evet L G döndü. dokuz bin yedi yüz oldu. Evet altı yüz altmış bin elmasımız var. Direkt geçiyorum aksesuara. Yani çok sinir etti gerçekten. Yani altı yüz k elmas yedik. Yani dört yüz elli beş yüz k elmas attık. Bir tane leg pat, şey, Mythic patlamadı ya. Yani ya iki videodur şanslıydık değerli dostlar. Yani yüzümüze bir kere güldü be. Başka da gülmez.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Evet burada amacımız zaten puan kasmak. Evet bu panel fena değil sanki. Leg patlıyor biraz ılıktan. Ya ne yapsak, bir tane dört yüz ellilik şey mi alsak ki direkt? Şu anda çok sinir etti ya. Yani bir tane Mythic patlamaz mı mübarek ya? Ya Lady levelsin yani. Ya bir tane bir grade iki üç ya şey üç dört bir şey fırlat bari ya. Bu, bu nedir ya? O kadar emek emek kastığımız elmas eriyor. Gözümüzün önünde eriyor. Evet. Şükür sonunda grade iki verdi ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Şükür. Ya olmazsa değerli dostlar bir klastan bir tane yıldız atalım klasa. dört yüz elli elmas bırakalım. dört yüz elli k. En azından onu geliştiririz. Çünkü elimizde küp var. Kaç K oldu? on dokuz K olmuş zaten bu da. Devam etsin bakalım. Şöyle bir dört yüz bine kadar bir devam etsin. En azından klastan bir tane yıldız atmış oluruz. Ya aksesuarda zaten hani, e, bir sonraki video bırakırız artık. Çünkü klasa da yıldız atmak istiyorum bir yandan. Aklım bir yandan da orada. E, yirmi bin sekiz yüz olmuş. yirmi yedi bin beş yüzde zaten ödülümüzü alacağız. Bunları en azından yaklaştırmış olduk. Şöyle bir klasa geçelim değerli dostlar. Klastan bir tane alalım en azından. Yani bir yıldız atalım. Yani gelişimi de bu şekilde yapmış oluruz. Hemen klasa kaydık buradan. Biraz da burada şansımızı deneyelim. Belki burada şanslıyızdır. Bizim haberimiz yoktur. Biz orada şansımızı deniyoruz ama. Bakalım buradan seri seri bir açalım bir.
Ama bir gün bir şanssızlık var belli yani. <laughs> Evet, Class'ta da efsaneyiz. Süperiz ya. Yani epik bile atmıyor ya. Bırak Leci. Ya ne yapsak, bir kapat bassak mı ki oyunu ya? Bir... Bu neymiş ya? Eritti bitirdi ya parayı ya. Bu kadar para kastık ondan mı ki ya? bir milyon elması görünce dedi ki aa bu zengin. Dur ben şunun parasını biraz eriteyim dedi oyun. Şuna baksana. Hiçbir kulvarda şanslı değiliz. on üç atıyor ya grade. Utanmadan bir de on üç atıyor. Ne bileyim bir on yedi falan leg at ya bir tane de. Ya on dört attı, utandı. <laughs> Şükür.
Bir saniye, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Oo on sekiz yenir. Yenir Omega beş. Güzel güzel. Direkt on dokuz atsaydı var ya. Dur bakalım. Güzel güzel panel. Ilıktan kendine geldi. Ilıktan kendine geldi. Bir gösterdi. on dokuz bekliyorum. Hadi yaparsın. Bir on üç daha verdi. Sonra bir on dört ver. Sonra bir lek daha patlat. Aynen öyle. Geliyor lek. Geliyor. on beşe çıktık. on üçe tekrar
Sen kahin misin?
indik ve geldi. on yedi geldi. Yani. <laughs> Olsun.
Çok şükür yarabbim.
Gene aynı taktik. on üç verdi. Çok güzel. Ver on dördü. Ver on dördü arkasından on üç değil on dört ver. Arkasından lek çak. Hadi abi yaparsın. Ver on dördü. Allah Allah.
Aslanım, sen iyi değilsin dedim ama sen kafayı yemişsin.
Şöyle bir bakalım kaç puan oldu. Hop yanlış bastık. iki bin üç yüz olmuş. Çok bir şey kalmamış. Devam edelim. Şöyle bir daha basalım bir. Tekrardan bakalım. Şaka gibi. <laughs> Şöyle basalım. Artık yapacak bir şey yok. <clears throat> Class on dokuz hediyemizi almış olduk. Şöyle bir altyapıdan da güzel şeyler geliyor gibi bir bakalım hemen. Uf, iki yüz tane falan birikmiş. Çok güzel. üç yüzer tane var. Arkadaşlar videoda bir sorun çıktığı için video yarım kalmış. Hemen o kesilen kısımda ne yaptığımızı anlatayım sizlere. Class'ta şu şekilde son halini göstereyim. Onlara artı bastık. Hepsini artı üç yüz elliye getirdik. Şu anda yaklaşık iki nokta beşte küpümüz var. Onun haricinde e, Summon aksesuarda da yirmi üç bine geldik. Son dört bin beş yüz açım yapacağız puanlık. Skill kısmımız da bu şekilde değerli dostlar. Bunda e, zaten günlük olarak üç tane summon yapıyoruz. Bir sonraki videoda aslında biraz da skill açacağım ben. Yani bunu yirmi levele getireceğim. Çünkü skill'de biraz gerideyiz. Belki Mythic falan skill patlar.
Tabii efendim.
Böyle bir gemileri yakıp girelim bir klasa. Dar, dart nokta. Bakalım ne olacak. Böyle çılgın bir giriş yapalım. Çok güzel. Evet, bu boss nasılmış bir bakalım tadına diyor. Evet, daha boss'a geçemedik. Süreyin çeyreği gitti. Bu nasıl iş? <laughs> Hayda, hava karardı. Bu iyi olmadı. Burayı bir an önce geçmemiz lazım. Şey yanmadan dedim. Ana şeyi unuttuk.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma.
Hayda. Zaten boss gelmedi. İnşallah bir daha gelir mi ki? Ha, geliyor geliyor, tamam. Çok güzel. Bunu da geçtik. Boss arkadaş ne zaman gelecek acaba? Çok merak ettim. Güzel vuruyor, güzel. Çar Hayda, bir dakika. Ana bir sefer unuttuk. Bas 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 bas.
Defolun! Defolun, yalnız bırakın beni ya!
Bas bas. Şurada ah, kurtaramadık. Neyse, şeyimiz dolu en azından. Yapacak bir şey yok. Al işte. Bu da tutmadı. Boku yedik. <laughs> Ha, daha hala gelmedi. Çok güzel. Bir tur daha mı var? Oh, çok güzel oldu. Oo, bu arada üçüncü şeyi de doldurdu. Evet. Belki boss'u yakalarız diye hala bekletiyorum bir umut. Aha, boss geldi. Boss'u gör bas. Boss'u gör bas. Boss'u gör bas. Aha bas. Boss'un ne kadar canı gitti Allah'ını seversen. Lan göremedim.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Hayda. <laughs> Neyse değerli dostlar, bugünlük bu kadar yeter.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beklemede kalın, yeni videolar üç ayda bir çünkü kafam yarılmış, daha çekemiyorum. Hadi görüşmek üzere.